Şimdi infaz hakimlikleri zaten mevcut düzenlemede olan hakimlikler. Bunların arttırılması, bunların infazlarla ilgili süreçleri, yönetmeleri konusunda aslında getirilen değişiklikleri olumlu karşılıyoruz. Ancak burada tabii yerel mahkemenin, yani hükmü veren mahkemenin yerine geçerek kararlar vermeleri, verilen hükme tabi olarak, çünkü bu hükümler cezalandırmayla birlikte bazen de cezanın ne tür çektirileceğine ilişkin de yerel mahkeme bu kararı veriyor. Yani ev hapsi gibi, elektronik kelepçe gibi, para cezası gibi, erteleme gibi. Dolayısıyla infaz hakimliklerinin yerel mahkemelerinin yerine geçerek bir takım infaz hükümlerine ilişkin ya da infaz metotlarına ilişkin karar vermesini çok doğru bulmuyoruz. İnfaz hakimlerinin yerel mahkemenin yerine geçerek, yani yargılamayı yapan mahkemenin yerine geçerek bir takım infaz metotlarına karar vermesinin tehlikeli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yerel mahkeme hükümlünün sanık olduğu aşamadaki, yani şüpheli olduğu aşamadaki ve yargılama aşamasındaki tüm süreçlerini yerel mahkeme görüyor. Yerel mahkemenin hakimi görüyor. Yerel mahkemenin hakimi ve heyetiyle bu süreçlerde sanıkla ilgili neyin nasıl olması gerektiğini, getirilen bilirkişi raporlarını hepsini yerel mahkeme görüyor. Dolayısıyla yerel mahkeme buna göre ölçülülüğü belirleyerek bir hüküm tesis ediyor. Ve bu hükmün infaz usulüne de zaman zaman karar veriyor özel infaz hükümlerinde. Dolayısıyla infaz hakiminin yerel mahkemenin yerine geçerek bu süreçleri bilmeden bir karar vermesinin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz. Şimdi burada tabii infaz hakimliği, icra müdürlüğü, ağır ceza mahkemesi üyeliği gibi tasnife gerek yok. Bugün son dönemde yargıdaki tarafsızlığın ve bağımsızlığın siyasi iktidar tarafından özellikle baskılanmaya çalıştığını sayısız örnekte görüyoruz. Ve bununla ilgili HSK'nın da alınan kararlardan sonra açtığı soruşturmalarla, bakın soruşturmaların içeriği doğrudur, yanlıştır. Soruşturmalara ilişkin konularda tespit edilen bilgi ve belgeleri bilmiyorum. Yani iddialar doğru da olabilir. Ama sonuç olarak yargının üçüncü bir gözle, dışarıdan objektif bir gözle bakıldığında bir mahkemenin verdiği bir kararın hemen akabinde o mahkemeyle ilgili soruşturma açılması hem ulusal anlamda hem uluslararası anlamda ciddi bir prestij kaybıdır. Yani siz ilgili hakimleri, ilgili istinaf üyelerini, ilgili yargıtay üyelerini, dairelerini zaten siz belirliyorsunuz. Yani kendiniz bunu belirlerken emniyettir, istihbarattır, diğer birimlerdir. Her taraftan görüşler, öneriler, herkesin her şeyi didik didik ediliyor. Yani bütün bu analizlerden geçtikten sonra bir yere birini atıyorsunuz ya da birilerini atıyorsunuz ve bu atadığınız kişilerin vermiş olduğu kararlarla ilgili bu sefer soruşturma yapıp bir de bu insanlara bu sizin araştırma döneminizdeki kriterlere aykırı olarak bir yaftayla hareket ediyorsunuz. Dolayısıyla ben genel olarak infaz hakimleri ya da diğer hakimlerle ilgili bir siyasi baskı söz konusu olur mu diye soruyorsanız Bunu süreç gösterecektir ama ben olamaz diye bir tespitte bulunmam çok iddialı olur. Şimdi tabii Türkiye'nin ikili sözleşmeler ve çoklu sözleşmelerle uluslararası arenada da imza koyduğu bir takım metinler var. Bu metinlerde de özellikle uluslararası sınır aşan suçlar, terör, örgütlü suçluluk, yani bu mafya tipi suçlarla ilgili bunların tanımları uluslararası standartlarda belirlenmiştir. Türkiye'de dönemsel ve konjonktürel tanımlar oluşturuluyor. Dolayısıyla burada terör tanımının Türkiye'deki terörle mücadele kanunundaki tanımı da Türkiye'nin taraf olduğu ikili anlaşmalara göre revize edilmiştir. Ancak burada bir uygulayıcı problemi var. Yani tanımlardan ziyade bir uygulayıcı problemi var. Yani bunu gerek kolluk, gerekse yargı aşamasında bunu defalarca görme ve tecrübe etme şansını acı bir şekilde elde etti Türkiye. Dolayısıyla burada terör tanımının genişletilmesi ya da daraltılması bir metin üzerinden değildir. Bugün suç oluşturmayan ve haber niteliği olan hususlardan dolayı ceza verilemez diye bizim birçok yasamıza, ceza kanunumuza dair, terörle mücadele kanununa dair buralara birçok metin var. Daha yeni birinci yargı reformu paketinde bu metni tekrar terörle mücadele kanununun içine soktular. Terörle mücadele kanunun içine soktular bu metni. Buna rağmen uygulayıcının, soruşturmacının, muhakkikin tanımı genişletme çabası, isteği, arzusu ya da tanımı genişletmesine ilişkin talimat ortaya şu anki dramları ortaya koyuyor. Şimdi burada çok net bir tanım koydular. Terör örgütünün üyesi, yöneticisi, lideri. Örgütün, yani çete suçları dediğimiz yapının üyesi, yöneticisi, lideri. Uyuşturucu suçlarının bir kısmı, cinsel suçlar gibi hususlar dışında verilen cezalar deniliyor. Ancak bizim tutuklu gazetecilerimizin çoğu terör örgütüne üye olmamakla birlikte terör örgütüne yardım etmek ya da terör propagandası. Propaganda da aslında bir nevi yardım niteliğindedir. Şimdi böyle bir tanımla, böyle bir suç tasnifi ve tanımıyla tutuklanıyorlar. En azından ben bu tanımla tutuklananlar için söylüyorum. Yani adi suça bulaşmış bir tutuklu gazeteci varsa onu bilmiyorum. Daha doğrusu hepsinin dosyasına da vakıf olmam mümkün değil. Ama genel, kamuya açık kaynaklardan okuduğumuz kadarıyla söylüyorum. Şimdi buradaki konu şu. Bir gazeteci bir konuya ilişkin bir tespitte bulunurken ya da bir haber yaparken bunu herhangi bir örgütün, yasa dışı bir örgütün de bu konuda aynı fikirde oluyor olması bu tespit ya da bu süreçlerle ilgili gazeteciyi haber yapmadan alıkoyamaz. Örnek veriyorum, bu kalem siyah bir kalem. Bu benim için de siyah, bir gazeteci için de bir siyah. Bununla ilgili herhangi bir yasa dışı örgüt de buna siyah diyor olabilir. Hepimizin aynı anda buna siyah diyor olmamız bizim bu örgütle amaç, eylem ve fikir birliği içinde olduğumuz anlamına gelmez. Örgüt bunu kendi propaganda amacı olarak kullanıyordur. O başka bir konu.
Ama gazeteci bu kalemin siyah olduğunu haberleştirmek zorunda. Burada enteresan bir konu var. Suç örgütüne üye olmamakla birlikte yardım etmeye ilişkin bu infaz indirimi paketinde açık bir hüküm yok. Şimdi tabii biraz önce bahsettiğim istisnalar uyuşturucudur, örgüttür, terördür dışında bu kanundan maalesef suç işlemeyi meslek haline getirmiş kişilerle birlikte bu saydıklarımın dışındaki suçların failleri bu kanundan yararlanma şansına sahip oluyorlar. Çıkanlar geri girer mi sorusu biraz niyet okuma üzerine kuruludur. Ben bir sosyal bilimci değilim, hukukçuyum. Dolayısıyla bu insanlar ıslah oldular mı, olmadılar mı? Her şeyden önce şunu dikkate almak gerekiyor. Bu insanlar bir kere adil bir şekilde yargılandı mı, yargılanmadı mı onu da bilmiyoruz. Yani bir hırsız için de bu geçerli. Terör örgütüne irtibat ve iltisakı olduğu iddia edilen kişi için de geçerli. Bakın bu kişiler öyledir, yani bu suçu işlemişlerdir, işlememişlerdir gibi bir tasnifi biz kamuoyu olarak yapamayız. O yüzden yargı var. Yargı bunu titizlikle dikkate alacak. Ama bizde oluşan şüphe şu. Gerçekten bu insanlar süreler itibariyle, delillerin değerlendirilmesi itibariyle, olay örgüsü itibariyle adil bir şekilde yargılanıp yargılanmadılar mı? Önce bunun tespiti gerekiyor. İnfaz indiriminden önce şöyle bir husus var. Örnek veriyorum. Benim hakkımda fezleke düzenleyen polis ihraç edilmiş, tutuklanmış. Hakkımda o fezleke üzerine iddianame hazırlayan savcı firar. Yargılandığı mahkemenin hakimi tutuklu. 17-25 Aralık ve 15 Temmuz süreçlerine dikkat alarak. Ancak benimle ilgili verilen karar hala icra ediliyor. Bununla ilgili Ceza Muhakemesi Kanunu'nda çok açık ve net yargılanmanın yenilenmesi hakkı tanınmış. Yargılanmanın yenilenmesi hakkını aktif etmeden bugün sadece infaz indirimi süreçlerini götürmek, ha bu sırada şunu da söyleyeyim. 15 Temmuz'dan sonra bu kadar ihraç, bu kadar tutuklama, bu kadar firar olayından sonra CMK'daki yargılanmanın yenilenmesi hususuna ilişkin yargı camiası, bağımsız yargımız bu sürece ilişkin yargılama yenilenmelerine gitmedi. Bunda da yargının iş yükü ve hakim savcı yetersizliği gerekçe yapıldı. Halen de aynı şekilde devam ediyor. Ceza Muhakemesi Kanunu'ndaki aktif olan, hala var olan bir maddeye, yargılama yenilenmesi maddesine hiçbir şekilde başvurulmadan infaz düzenlemesiyle bir takım suçlarda infaz indiriminin oluşturulması, bir takım suçların tasniflenmesi her şeyden önce adalet duygusuyla bağdaşmıyor. İkincisi bataklıkla mücadele değil, sadece sinekle mücadele. Bataklığı falan kurutan bir durum da yok. Yani bugün insanların suç işleme eğilimlerinin ortaya çıkışı, bunun ekonomik, sosyolojik, psikolojik gerekçeleri, buradaki arazları ortadan kaldırmadığınız sürece devamlı olarak insanları alır, yargılar, tutuklar, hatta hükümlü haline getirebilirsiniz. Ondan sonra da böyle 3-5 yılda bir infaz indirimi çalışırsınız. Kadına şiddet konusu ve cinsel suçlar konusu İYİ Parti'nin saydığı kırmızı çizgilerinin içindeki hususlarda, uyuşturucu vesaire diğerleri de aynı şekilde devam ediyor. Kadına şiddet konusuyla ilgili çok net bir durum var. Burada 3 hususta kadına şiddet vuku buluyor. Daha doğrusu yargılamalara konu olmuş olduğu için söylüyorum. Kadına şiddet hayatın her alanında söz konusu ama yargılamaya konu olanlarda eziyet, kasten yaralama Kasten öldürme. Bu üç suçta ağırlaştırma olarak eşe karşı işlenmesi söyleniyor maddede. Yani eziyetin eşe karşı, yaralamanın eşe karşı, kasten öldürmenin eşe karşı işlenmesi bir ağırlaştırıcı madde var. Ancak biz İYİ Parti olarak kadını sadece eş olarak değerlendirmiyoruz. Kadın bizim iş hayatımızda, sosyal hayatımızda, hayatın her alanında karşımızdaki önemli bir figür. Dolayısıyla kadın, kadın olarak bir figür. Onu eş diye özel bir hale getirmenin bir anlamı yok. Bununla ilgili infaz düzenlemesi adı altında gelen aslında bir yargı paketi, yamalı bir yargı paketi halindeki olan bu pakette kasten yaralama kısmına bu yüze kezzap atma olayı örnek verilerek ağırlaştırılmış bir ceza verilmesi için canavarca saik metne eklenmek istendi. İYİ Parti olarak biz de ısrarlı bir şekilde buraya eş dışında canavarca saik yazdınız, tamam, buraya kanı da ekleyelim. Buradan atıfla kasten öldürme ve eziyet suçlarına da kadın ibaresini ekleyelim ısrarında bulunduk her aşamada. Bununla ilgili yazılı, sözlü olarak ve devam ediyoruz. Dolayısıyla biz kadına şiddet konusunda bu düzenlemenin hiçbir şey katmadığını, dolayısıyla kadına yapılan eylemlerden dolayı da bir infaz indiriminden muafiyet oluşmadığını rahatlıkla söyleyebilirim bu metine göre.